Merhabalar arkadaşlar. Talebin fiyat esnekliği sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, talep fonksiyonumuz bu şekilde verilmiş. Bizden P eşittir sekiz olması durumunda talebin fiyat esnekliği değeri kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, bize buradan böyle bir talep fonksiyonumuz verilmiş sıfır tam onda beş Q olarak. Baktığımız zaman burada P başta. P başta olduğu zaman arkadaşlar ne diyoruz? Bu ters taleptir. Biz peki bunun tersini ne yapmamız lazım? Düzüne çevirmemiz lazım. Neden? Çünkü hatırlarsanız esneklik formülünde ne demiştik? Nokta esneklik formülünde D Q bölü D P çarpı P bölü Q'dan. Biz buradan Q'nun nesini bulacağız? P'ye göre olan, yani miktarının fiyatına göre türevini bulacağız değil mi? Peki bulabilmemiz için de ne yapmamız gerekiyor? Q'yu bulmamız gerekiyor. Bulabilmemiz için de buradaki verilen ters talebi ne yapacağız arkadaşlar? Düzüne çevireceğiz. Peki düzüne çevirmek için nasıl yapabiliriz? Şöyle ki Q'yu eşittir sol tarafına eksi iken orta, artı olarak transfer yaparız. P'yi de artı iken eşitin sağına eksi olarak transfer yaptığımız zaman Q'muzu düzüne çevirmiş, yani Q'muzu yalnız bırakmış oluruz arkadaşlar. Bu durumda eksi sıfır tam onda beş Q iken eşitin sol tarafına artı sıfır tam onda beş Q olarak transfer olur. Burada kalır on ikimiz var. P'mizi de artı iken eksi olarak transfer yaparız. Nasıl anlarız artı olduğunu? Eğer bir rakamın önünde eksi yoksa o artıdır dedik değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla artı P iken eksi P olarak eşitin sağ tarafına transfer yapmış oluruz. Ama hala Q'yu yalnız bırakamadık. Peki burada Q'yu yalnız bırakabilmek için ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Q'nun katsayısı kaç? sıfır tam onda beş. E ben bunu iki ile genişletirsem iki çarpı sıfır tam onda beş ile çarptığım zaman bir değerini elde ederim. E bir çarpı Q'dan da yine ne olacaktır? Q olacaktır. Peki burada eşitlik dengesini sağlayabilmek için sol tarafını iki ile genişlettim ama eşitlik dengesini sağlayabilmek için de sağını ne yapmam lazım? Eşitliğin sağını burayı da iki ile genişletmem lazım ki buradaki eşitlik dengesini sağlayabileyim. Dolayısıyla iki çarpı on ikiden yirmi dört işaretim eksi iki çarpı P'den iki P'dir. Şu anda Q'muzu yalnız bıraktık mı arkadaşlar? Bıraktık. Bıraktıktan sonra ne yapmamız gerekiyor bizim? Q'nun P'ye göre olan türevini bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız? Sabit sayımızın türevi nedir? Sıfırdır. Onunla ilgilenmiyorum. E, eksi iki P'nin de P'ye göre önündeki bulunan katsayı kaçtır? Eksi iki. İşte bulmuş olduğumuz bu eksi iki olan sayısı bizim Q'nun türevidir. Bu Q'nun türevi aynı zamanda ne anlama geliyor arkadaşlar? Nokta esneklik formülünde Q'nun P'ye göre olan türevidir. Yani eksi ikidir. Çarpı P'miz. P'mizin de kaç vermiş bize buradan? sekiz. Q'muzu biliyor muyuz? Henüz bilmiyoruz. Peki nasıl bulacağız? Devam. yirmi dört eksi iki çarpı P yerine de bize verilen buradaki sekiz değerini yazıyorum. Buradan tekrar düzenleme yaptığımız zaman yirmi dört iki ile sekizi çarptım on altı. Çıkarttım arkadaşlar, miktarımızın değerini buradan sekiz bulmuş olurum. Bulduğum bu miktar değerini geliyorum formülde yerine yazıyorum arkadaşlar. Buradan sekizleri sadeleştirirsem biri kalır. Eksi iki çarpı birden de eksi iki olarak talebin fiyat esnekliğini bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir.
Geçiyorum ikinci sorumuza. Yine bir mala ait talep fonksiyonumuz verilmiş. Buna göre fiyatının bin sekiz yüz olması demek arkadaşlar, fiyatının bin sekiz yüz olması demek P'nin bin sekiz yüze eşit olduğunu buradan ifade ediyor bu cümle. Sonra talebin fiyat esnekliği nedir diye soruyor. Değerli arkadaşlar, ne demiştik? Esneklik sorularında öncelikle şu nokta esneklik formülü önce bir yazalım. D Q bölü D P çarpı P bölü Q. Sonra burada verilenleri yerine yerleştirdiğimiz zaman çözüme odaklı daha kısa sürede ulaşmış oluruz. Şimdi Q'nun P'ye göre olan türevini bulmamız lazım değil mi arkadaşlar? Peki Q'nun P'ye göre olan türevini bulabilmemiz için baktığımız zaman bize bir ters talep fonksiyonu verilmiş. E bu ters talebi ne yapacağız arkadaşlar? Düzüne çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? Hemen iki bin dört yüz eksi bir bölü iki Q U. Ne yapacağız? Eksi iken eşitin sol tarafına artı olarak P'yi de eşitin sağına eksi olarak transfer yaptığımız zaman Q'yu yalnız bırakmaya çalışacağız. Peki eksi sıfırdan onda bir eksi sıfır bir bölü iki Q'yu eşitin sol tarafına artı bir bölü iki olarak transfer yaptım. iki bin dört yüzümüz var. Artı P iken de eşitin sağına eksi P olarak transfer yaptım. Q'yu yalnız bırakabilmek için Q'nun katsayısı olan bir bölü iki sayısını yok etmek için iki ile genişletirsem arkadaşlar eşitliğin, eşitliği sağlayabilmek adına eşitliğin sağında ne yapmam lazım? iki ile genişletmem lazım ki buradaki eşitliği sağlayabilelim. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ikileri birbirine götürdüğü zaman kalır bir. bir çarpı Q'dan yine Q olacaktır. iki çarpı iki bin dört yüz olacaktır dört bin sekiz yüz eksi iki çarpı P'den de iki P olacaktır. Q'muzu yalnız bıraktık mı arkadaşlar? Bıraktık. Bıraktıktan sonra ne yapacaktık? Q'nun türevini alacaktık. Peki Q'nun türevi nedir? Sabit sayının türevi sıfırdır. Bununla ilgilenmiyorum. Buranın türevi ise P'nin önünde bulunan katsayı olan eksi iki değeridir. Bulmuş olduğumuz bu Q'nun türevi ne demiştik arkadaşlar? Q'nun P'ye göre olan türevi, yani eksi iki bulmuş olduk. P. P'mizin değerini de buradan fiyatının bin sekiz yüz olması durumunda dediği şey P'nin bin sekiz yüze eşit olduğunu ifade ettiğini bulduk. Q'muz kaçtır bilmiyoruz. Hemen bakalım. Q'muzun değerini de buradan iki çarpı P yerine de buradaki bize verilen bin sekiz yüz değerini yazıyorum, fiyat değerini. Buradan tekrar düzenleme yaptığımız zaman iki ile bin sekiz yüz çarptım üç bin altı yüz çıkarttım arkadaşlar. Miktarımızın değerini buradan bin iki yüz bulmuş olurum. Buldum bu miktarını, geliyorum formülde yerine yazıyorum bin iki yüz. Eksi iki ile bin sekiz yüz çarptım eksi üç bin altı yüz bölü bin iki yüz. Sadeleştirdim bu arkadaşları. Çıkan sonuç eksi üç bizim talebin fiyat esnekliğini vermiş olur sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Edirne'dir. Geçiyorum üçüncü soruya. Bir mal için talep fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Buna göre fiyatının yirmi olması durumunda talebin fiyat esnekliği nedir? Ne dedik değerli arkadaşlar? Önce esneklik durumunda şu nokta esneklik formülümüzü bir yazalım. D Q bölü D P çarpı P bölü Q.
Peki şimdi baktığımız zaman hani ters talep yok. Hep bu sefer ne oldu? Bakınız direkt düzünü vermiş. Yani Q miktarı değerini hazır bize verilmiş. Bu durumda arkadaşlar ne yapacağız? Direkt bunun türevini alacağız. Peki buranın türevi nedir? Q'nun P'ye göre olan türevi demek değil midir? Aldığımız zaman buranın türevi. Sabit sayının türevi nedir? Sıfırdır. Bununla ilgilenmiyorum. E, buradaki P'nin önünde bulunan katsayı olan değer de nedir? Bizim Q'nun türevidir. Yani eksi sıfır tam onda beş. Bulduğumuz türev, geliyorum burada formülde yerine yazıyorum. Eksi sıfır tam onda beşi. P'mizin değeri kaç vermiş bizi buradan? yirmi. Q'muzun değerini biliyor muyuz? Henüz bilmiyoruz. Peki nasıl bulacağız? Devam. doksan eksi sıfır tam onda beş çarpı P. Yerine de bize verilen buradaki yirmi değerini yazıyorum. Tekrar düzenlediğimiz zaman bir sıfır buradan bir sıfır buradan virgülü kaldırmış oluyorum. Dolayısıyla beş ile ikiyi çarptım on. Geriye kalan bize miktarımızı değerini buradan seksen olarak bulmuş oluruz. Buradan dediğim gibi arkadaşlar hesap makinesi kullanmanız serbest. Dolayısıyla e, hesapla işlemi yapabilirsiniz de hesap makinesi de kullanabilirsiniz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar buradan eksi bir sıfır buradan bir sıfır buradan virgülü ortadan kaldırmış olursunuz. beş çarpı iki ondan bölü seksen, sıfırlar birbirine götürür. Eksi bir bölü sekiz olarak fiyatın talep esnekliğini bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir. Geçiyorum dördüncü soruya. Değerli arkadaşlar bize yine böyle bir arz fonksiyonumuz verilmiş. Buna göre fiyatın on olması durumunda arzın fiyat esnekliği kaçtır? Ne dedik değerli arkadaşlar? Hemen şu nokta esneklik formülümüzü bir yazalım. Arkadaşlar gecenin saat beşi oldu. Hatta sabahın beşi oldu. O yüzden biraz da yorgunluk da var. Ee, biraz ses tonu da ister istemez yavaş yavaş düşüyor. Ee, P bölü Q nokta esneklik formülümüz. Şimdi sevgili arkadaşlar Q'nun P'ye göre olan türevini bulacağız değil mi? Peki Q'nun P'ye göre olan türevi nedir? Hemen şurada fonksiyonumuzu biz yazalım. Arz fonksiyonumuzu ne verilmiş bize? beş P küp eksi beş yüz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada Q'nun P'ye göre olan türevi <clears throat> çok affedersiniz. Q'nun P'ye göre olan türevi ne yapıyoruz arkadaşlar? Üst ifadesine geliyoruz. Türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiriyoruz. üç ile beşi çarptım on beş. Türev kuralı gereği de üzerinden bir sayı çıkartırsam iki. Yani on beş P kare. Burada Q'nun türevini aldık. Aldığımız bu Q'nun türevi Q'nun P'ye göre olan türevidir. Yani on beş P karedir arkadaşlar. Sonra P yani fiyatımız kaç verilmiş bize buradan? on. Geliyorum miktarıma. Henüz bilmiyoruz. Miktarını nereden bulacağız? Buradaki verilen arz fonksiyonundan bulacağız. Yani beş, hani bulmamıza gerek yok. Çünkü burada zaten bize hazır verilmiş arkadaşlar. Hani eğer ki yok ben buradan bunu bulup miktarını rakamsal olarak değerini yazmak istiyorum derseniz evet buradan bulursunuz.
Yani şöyle P gördüğüm yere ben buradan verilen on değerini yazacağım. onun küpü çarpı beş eksi beş yüz deyip de burada hani değerini alacağım deyip derseniz de olur. Yoksa direkt ben buradaki verilen Q miktarını da formülde yerine koyup sonrasında verilen on değerini yazsanız da olur. Nasıl isterseniz, nasıl kolayınıza giderse. Dolayısıyla arkadaşlar onun küpü kaç? bin. beş ile bini çarptım beş bin. beş yüz ile çıkarttım dört bin beş yüz olarak miktarımı buldum. Geliyorum, isterseniz burada dediğim gibi miktarı direkt buradan çıkartın, hesaplayın. dört miktarı burada değerini yazın. İsterseniz fonksiyon olarak formülde yerine yazın. Ondan sonra verilen P değerini on gördüğünüz yerde yazıp işleme tabi tutabilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse. Dolayısıyla biz burada miktarımızı kaç bulmuşuz? dört bin beş yüz. Nasıl olsa zaten burada P gördüğümüz yere tekrar yine işlem yapacağız. Bu durumda P'nin P'nin karesi diyor. P kaç? on. onun karesi kaç? yüz. on beşte de çarptım bin beş yüz. on ile de çarptım on beş bin. E dört bin beş yüz. Tekrar söylüyorum. P'nin değeri kaç? on. onun karesi kaç? yüz. on beşte çarptım bin beş yüz. Bir sıfır daha koydum on beş bin. on beş bini de ne yaptım? dört bin beş yüze böleceğim. on beş bin bölü dört bin beş yüz. O da eşittir bize üç nokta üç üç küsur sonsuza kadar giden bir sayı dizilimi veriyor. Şimdi bizden de zaten bunun esneklik değerini e, şıklara baktığımız zaman yani fazla bir küsurat almamız gerekiyor. Sadece şıkta bize ne kadar verilmişse o kadar almamız kafidir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir. Değerli arkadaşlarım, bununla ilgili geçen e, vize sınavında da çıkmıştı. Önceki yıllarda final döneminde de çıkmıştı arkadaşlar. Tekli bir modülle. Ne demiş bize? Böyle bir talep fonksiyonu verilmiş. P'nin beş iken fiyat esnekliği nedir? Değerli arkadaşlar, eğer ki sabit bir sayısı yok ise verilen buradaki talep fonksiyonunda cevabı direkt eksi iki olarak üstüne almanız kafidir arkadaşlar. Tekrar mesela bu şekilde diyoruz ki P üzeri eksi iki artıyorum, rakamsal olarak herhangi bir işte bir sabit sayımız olsun. Eğer sabit sayımız var olmuş olsa idi o zaman P'nin üzerindeki bu arkadaşı alamazdık direkt esneklik değeri itibariyle. Sabit sayı olmadığından ötürü esneklik değerini aldık. Eğer bu şekilde sabit sayı var olmuş olsaydı eksi iki olarak pratik olarak çözüm olarak almazdık esneklik değerini. Aynı şekilde burada da sabit bir terim olmadığından dolayı arkadaşlar direkt cevabımız eksi dört olarak işaretleyebiliriz. Geçiyorum yedinci soruya. Arkadaşlar şimdi talep e, fiyat esnekliği sorularında bu şekilde de bir soru gelebilir mi? Hani çapraz fiyat esnekliği gibi, gelir esnekliği gibi gelebilir mi? Evet gelmiş. Ki bu da çıkmış olan sınav sorusu arkadaşlar zaten. Şimdi bize neyi sormuş? Hiç hikaye okumuyorum arkadaşlar. Sadece soruyu okuyorum. Fiyat esnekliğini soruyor değil mi? Nedir bizim formülümüz? Hatırlayalım beraberinde. D Q bölü D P çarpı P bölü Q değil miydi? E buradan Q'nun P'ye göre türevini alacağım ama baktığımız zaman buradaki talep fonksiyonunda iki tane fiyat var. E benden ne istiyor? Fiyatını soruyor. Fiyat esnekliğini. E, o halde burada ne diyor? Bakınız A malın fiyatını. E, buradaki demek ki A'nın fiyatı buraya göre ilerlememiz gerekiyor. Yani biz A'ya göre çaprazında A'ya göre yani fiyat itibariyle A'ları baz almamız gerektiğini ifade ediyor arkadaşlar bu cümle. Sonrasında geliyorum. Nedir? Q'nun P A'ya göre artık türevini almam lazım. Nedir P A'ya göre türevi? P A'nın önünde bulunan katsayı olan bu eksi iki değeridir. Sonra A'nın fiyatı kaç verilmiş bize? on beş. Miktarımızı biliyor muyuz? Henüz bilmiyoruz. Peki nasıl bulacağız? Buradaki talep fonksiyonumuzdan yüz eksi iki çarpı P A yani A'nın fiyatı kaç verilmişti? on beş. İşaretim artı B'nin fiyatı yani P B kaç? yirmi. Artı sıfır tam onda bir çarpı Y yani gelir. Gelirimize kaç verilmiş arkadaşlar? bin. Buradan tekrar düzenlediğimiz zaman yüz eksi iki on beş otuz artı yirmi artı bir sıfır buradan bir sıfır buradan kaldı bize bir çarpı yüzden yüz olur. Buradan tekrar düzenlediğimiz zaman yüz, iki yüz, iki yüz yirmi, otuz çıkarttık. yüz doksan olarak miktarımızın değerini bulduk. Buldum bu miktar değerini. Geliyorum burada formülde yerine koyuyorum arkadaşlar. Eksi iki çarpı on beşten otuz bölü yüz doksandan o da bize hemen eksi otuz bölü yüz doksan o da eşittir arkadaşlar. Eksi sıfır nokta yüz elli yedi küsürlü bir ifade veriyor bize. Eksi sıfır nokta yüz elli yedi sekiz. Evet. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar eksi sıfır nokta on beş yetmiş sekiz. Evet. Cevabımız Denizli'dir sevgili arkadaşlar. Geçiyorum son soruya. Değerli arkadaşlar bakınız yine hikayelere işim yok. Sadece nedir? Fiyat esnekliğini soruyor. Fiyat esnekliğinde de bakınız burada bize zaten kan yani e, birkaç soru çözdükten sonra aşina olacağınızdan ötürü okumanıza gerek yok arkadaşlar. Burada K'nın fiyatı yani buradaki K'nın fiyatı dediği e, fiyat esnekliği dediği şey buradaki K'nın fiyatına göre baz alacağız. Hani hatırlayalım beraber tekrar defaten bunu çözdük hatırlarsanız. Çapraz fiyat esnekliğine gelir, esnekliğin fiyat esnekliğini çözdük. Daha önceki videolarda buna yer verdik. Denemelerde yer verdik. Artık bunu ezberlediğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. D Q bölü D P, D Q bölü D P, P bölü Q. Artık gecenin saat sabahın beşi oldu artık. Normalde bu kadar kafa karışması arkadaşlar. Ee, şimdi Q'nun P'ye göre olan türevi değil. Artık arkadaşlar burada iki tane fiyat olduğundan ötürü neye göre alıyoruz arkadaşlar? K'ya göre alıyoruz. Neden? Fiyat esnekliğini fiyatından dolayı K'ya göre alıyoruz arkadaşlar. K çaprazında da nedir? K. E bu noktada sevgili arkadaşlarım artık Q'nun K'nın fiyatına göre türevini alacağız. Peki nedir o zaman K'nın fiyatının türevi? K'nın fiyatının önünde bulunan katsayı olan bu eksi beş değeridir.
Çarpı K'nın fiyatı. Kaç verilmiş bize K'nın? K'nın fiyatı yüz verilmiş. Miktarımızı henüz bilmiyoruz. Nasıl yapacağız? Devam. Buradaki K malın talep fonksiyonu var ya arkadaşlar. K malın, bakın K malın talep fonksiyonundan. Ne yapacağız buradan? Verilenleri yerine yerleştireceğiz. Hepsi o kadar. beş çarpı K'nın fiyatı yüz. Eksi iki çarpı A'nın fiyatı iki yüz verilmiş. Artı sıfır tam onda iki çarpı Y yerine de bize Y'nin yani gelirin değerini de buradan bize beş bin verilmiş. Düzenleyelim. bin dokuz yüz eksi beş çarpı yüzden beş yüz, iki çarpı iki yüzden dört yüz artı bir sıfır buradan bir sıfır buradan virgülü ortadan kaldırdık. iki çarpı beş yüzden de bin yapacaktır arkadaşlar. Buradan bin dokuz yüz, bin dört yüz, bin, bin de topladım arkadaşlar. Miktarımın değerini buradan iki bin bulmuş olurum. Buldum bu miktarı, geliyorum formülde yerine yazıyorum. Buradan eksi beş çarpı yüzden beş yüz bölü iki binden arkadaşlar bakın hani sadeleştirme, el kafa karıştırma, o anki sınavda akılda dalgınlık olur. Her şey normaldir arkadaşlar. Olabilir dalgınlık esasında hemen hesap makinesiyle bize yardımcı olacaktır bu konuda. Eksi beş yüz bölü iki bin diyoruz arkadaşlar. Çıkan sonucumuz bizim eksi sıfır tam onda yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Fakat işte buraya dikkat. Neden dikkat? Bakın fiyat esnekliğini soruyor ama devam edelim. Ne diyor buraya? Dikkat gösterelim. Buradan bize mutlak değerini soruyor. Peki biz ne bulduk? Şöyle biraz karıştı galiba. sıfır nokta yirmi beş bulduk değil mi? Eksi. Ama bizden isteniyor mutlak. Peki mutlak demek ne demektir arkadaşlar? Bu iki arkadaşı parantez e, mutlak değer içerisine almaktır. Peki mutlak değerin dışarısına nasıl çıkar bu arkadaş? Mutlak değerin dışarısına eksi iken artı olarak dışarı çıkar bu arkadaş. Bulduğumuz bu cevapta sevgili arkadaşlarım Adana olacaktır. Evet değerli arkadaşlarım, bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.